Nefesinizin anında buz kestiği -30 derecelik dondurucu bir soğuğa uyanıyorsunuz ve ailenizin hayatta kalması ile açlık arasındaki tek engel bir gecede telef olabilecek bir koyun sürüsüdür. Bu yılın 8 ayı kışın hüküm sürdüğü, Afganistan'ın en ıssız ve en çetin bölgelerinden biri olan Vahan Koridoru daki çobanların her gün yaşadığı gerçektir. Vahan Koridoru sadece soğuk değildir. Burası doğanın insan sınırlarını test etmek için tasarladığı bir coğrafyadır. Her nefesin bir mücadeleye dönüştüğü kadar ince bir havadan, buzullarla kaplı yüksek rakımlı platolardan ve kar körlüğüne neden olabilecek kadar yoğun ultraviyole radyasyondan bahsediyoruz. Buradaki sıcaklık değişimleri tam anlamıyla acımasızdır. Gün boyunca güneş havayı dondurucu seviyenin hemen altına kadar ısıtabilir, ancak gece olduğunda sıcaklıklar -30 dereceye veya daha altına düşer. Buna bir de kesintisiz rüzgarı eklediğinizde hazırlıksız bir insanı saatler içinde öldürebilecek koşullarla karşı karşıya kalırsınız. Rüzgar sadece havayı daha soğuk hissettirmekle kalmaz. Yerel halkın rüzgar koridorları dediği dağ kanallarını oluşturur. Hava burada o kadar hızlı hareket eder ki yetişkin bir adamı ayağından kaydırıp yere serebilir. Bu yüzden burada tarım yapmak neredeyse imkansızdır. Yetişme mevsimi belki 3 ay sürer ve o zaman bile sadece en dayanıklı ürünler hayatta kalabilir. Geri kalan her şey hayvanlardan gelmek zorundadır. Koyunlar, keçiler, yaklar ve atlar sadece birer besi hayvanı değil, çoğu insanı öldürecek koşullarda gelişmeyi öğrenmiş koca bir medeniyetin temelidir. Vahan koridorunda çoban olmayı siz seçmezsiniz. Bu hayatın içine doğarsınız ve eğitiminiz daha düzgün yürümeye başlamadan önce başlar. 5 yaşındaki bir çocuğun ailesinin hayvanlarının yaşayıp yaşamayacağını belirleyecek kar koşullarını okumayı öğrendiğini hayal etmenizi istiyorum. Bu bir çocuk işçiliği değil. Bu bir hayatta kalma eğitimidir. Bu çocuklar farklı kar türlerini dokunarak ayırt etmeyi öğrenirler. Hayvanların altındaki otu bulmak için kazabileceği toz kar, bir koyunun ağırlığını taşıyabilecek kabuk bağlamış kar. Buz kar ise hayvanların derhal başka yere taşınması gerektiği. Aksi takdirde aç kalacakları anlamına gelir. Rüzgar kalıplarını okumayı, Hangi yönün fırtına, hangi yönün açık hava demek olduğunu anlamayı öğrenirler. 10 yaşına geldiklerinde bu çocukların çoğu kısa süreler için hayvanları tek başlarına dışarı çıkarırlar. 15 yaşına geldiklerinde ise kışın en tehlikeli dönemlerinde tüm sürülerin sorumluluğunu alırlar. Yazılı kılavuzlar veya internetteki eğitim videoları yoktur. Her şey sözlü olarak babadan oğula, anneden kıza aktarılır. Şimdi bunu kendi hayatınızla kıyaslayın. 5, 10 veya 15 yaşındayken bu sorumluluğu üstlenebilir miydiniz? Lütfen çocukluk hikayenizi aşağıda bizimle paylaşın. Kışın derinliklerinde bir çoban için tipik bir günün nasıl göründüğünü size anlatayım. Çünkü bu çoğu insanın deneyimlediği hiçbir şeye benzemez. Gün şafaktan önce başlar. Çalar saat yüzünden değil. Gecenin en soğuk kısmı onları öldürmeden önce hayvanların ilgiye ihtiyacı olduğu için ilk görev su. Sıcaklığın aylarca donma noktasının altında kaldığı bir dünyada akan su yoktur. Her damla kar ve buzun eritilmesinden gelmek zorundadır ve bu göründüğü kadar basit değildir. Karın temiz olması gerekir. Hayvan barınaklarının çevresindeki kirli ve kirlenmiş kar olmamalıdır. Yakıt çok değerli olduğu ve genellikle aylarca yetmesi gerektiği için kar yavaşça eritilmelidir. Ve bu işlem hem aile hem de hayvanlar için yeterli miktarda yapılmalıdır. Her sabah aileden herhangi biri bir şey yemeden önce çoban her bir hayvanı kontrol eder. Onlara mevcut olan yiyeceği sağlar ve bir gün daha hayatta kalabilecek kadar sağlıklı olduklarından emin olur. Bu sadece pratik bir durum değil, bir hayatta kalma mantığıdır. Hayvanlar ölürse, insanlar ölür. Bu kadar basittir. Besleme sürecinin kendisi bir sanat formudur. Kışın taze ot yoktur. Bu yüzden her şey kısa yaz aylarında toplanan saman ve kurutulmuş bitkilere bağlıdır. Ancak buradaki zorluk şudur. Asla yeterli miktar yoktur. Bir çoban, bahar gelmeden yiyecek bitmesin diye her hayvana tam olarak ne kadar vereceğini hesaplamak zorundadır. Çok fazla verirseniz, kışın bitmesine 2 ay kala Şubat ayında yiyeceğiniz biter. Çok az verirseniz, hayvanlar bir sonraki fırtınada hayatta kalamayacak kadar zayıf düşer. Gün boyunca, en kötü havada bile hayvanların bazen hareket ettirilmesi gerekir. Çok uzağa değil, belki sadece birkaç yüz metre. Ancak görüş mesafesinin sıfıra yakın olduğu ve rüzgarın sizi yere serecek kadar güçlü olduğu koşullarda. Bir koyun sürüsünü hareket ettirmek bir ölüm kalım operasyonuna dönüşür. Ancak asıl sınav gece gelir. Çoğu hayvanın öldüğü, sıcaklıkların en düşük seviyeye indiği ve yırtıcıların en aktif olduğu zaman budur. Kar leoparları, kurtlar ve ayılar, özellikle hayvanlar soğuk ve açlıktan zayıf düştüğünde.
Bir koyun sürüsünü kolay bir öğün olarak görürler. Çoban, dışarı adım atmanın dakikalar içinde donma riski taşıdığı koşullarda bile gece boyunca ağılları defalarca kontrol etmek zorundadır. Eğer bir şeyler ters giderse, bir hayvan yaralanırsa veya hastalanırsa, hatta çobanın kendisi zarar görürse, yardıma gelecek kimse yoktur. Hava durumu seyahate izin verse bile en yakın tıbbi yardım günler veya haftalarca uzakta olabilir. Her şey o an mevcut olan kaynaklarla halledilmek zorundadır. Bu durum, modern dünyamızda anlaşılması neredeyse imkansız bir özgüven seviyesi yaratır. Bu çobanlar veteriner, hava durumu tahmincisi, mühendis ve hayatta kalma uzmanının tek bir vücutta birleşmiş halidir. Öyle olmak zorundadırlar. Çünkü başka kimse yoktur. Soğuğu, açlığı ve sürekli riski düşünün. Sizce ne kadar süre hayatta kalabilirdiniz? Bir gün için bir, bir hafta için iki veya bir ay için üç yazarak yorum yapın. Ve bize küçük bir destek olarak beğen butonuna basmaktan çekinmeyin. Vahan koridorundaki binalar sadece birer ev değildir. Onlar, mimarinin yaşamla ölüm arasındaki ince çizgi olduğunu anlayan nesillerce tasarlanmış hayatta kalma makineleridir. Her duvar, her çatı açısı ve her kapı yerleşimi, yüzyıllardır süren acımasız kışlar tarafından test edilmiştir. Duvarlar oldukça kalındır, bazen çamur, taş ve mevcut yalıtım malzemelerinden yapılan bir metreye yakın bir kalınlığa ulaşır. Ancak mesele sadece kalınlık değil, ısı kütlesidir. Bu duvarlar gün boyunca ısıyı emer ve gece boyunca yavaşça dışarı vererek dışarıdan enerji almadan çalışan doğal bir ısıtma sistemi oluşturur. Tavanlar alışılandan çok daha alçaktır. Çünkü tavan yüksekliğindeki her fazlalık, değerli yakıtla ısıtılması gereken daha fazla alan anlamına gelir. En dahice kısım ise hayvan barınaklarının doğrudan yaşam alanlarına dahil edilmesidir. Bu sadece bir kolaylık değil, harika bir hayatta kalma mühendisliğidir. Hayvanlar vücut ısısı üretir ve bu ısı yakalanarak insanların yaşadığı alanları ısıtmak için kullanılır. Hayvanlar aynı zamanda bir erken uyarı sistemi görevi görür. Bir sorun varsa, yırtıcılar yakındaysa veya hava durumu tehlikeli bir hal almak üzereyse, hayvanlar ilk tepkiyi vererek insanları uyarır. Ancak herkes kalıcı yapılarda yaşamaz. Kırgız göçebeleri, sürülerini farklı otlak alanlarına takip ederken hızla kurulup sökülebilen taşınabilir barınaklar olan yurtları kullanırlar.
Bu yurtlar, çoğu modern çadırı yok edecek rüzgarlara dayanacak şekilde tasarlanmış. Ancak yine de at sırtında taşınabilecek kadar hafif olan mühendislik şaheserleridir. Buraya kadar izlediyseniz, videodan keyif aldığınızı bilmek bizi çok mutlu etti. Eğer öyleyse, kanala abone olmak ve bildirimleri açmak için 5 saniyenizi ayırmayı unutmayın. Sizinle paylaşacak çok daha fazla şeyimiz var. Ve şimdi, kuzu eti, mutfağının dünyasına adım atalım. Vahan koridoru, çobanlarının beslenme düzeni çoğu beslenme uzmanını şaşırtabilir. Ancak dondurucu soğuklarda hayatta kalmak için mükemmel şekilde tasarlanmıştır. Sıfırın altındaki sıcaklıklarda vücut ısısını ve enerjiyi korumak için gereken günlük 4000 ila 5000 kaloriyi sağlayabilen yüksek yağlı ve yüksek kalorili bir yeme modelinden bahsediyoruz. Bu beslenmenin temeli hayvansal yağdır ve burada gerçekten ciddi miktarlarda yağdan bahsediyorum. Yak tereyağı, koyun yağı, keçi yağı, bunlar sadece yemek malzemesi değil, İnsan vücudu için birer yakıttır. Bir çoban güne sıvıdan ziyade tereyağı ağırlıklı bir çayla başlayabilir. Bu sayede vücuduna anında kalori sağlar ve içten dışa ısı üretmesine yardımcı olur. Vahan ve diğer yüksek otlak alanlarında koyun ve keçiler yaygın besi hayvanlarıdır. Bu hayvanların etleri, özellikle kuzu ve koyun eti, yüksek kalorili olması ve aşırı soğuk iklimlere uygunluğu nedeniyle ana besin kaynağıdır. Kurutulmuş süt ürünleri her yerdedir. Taş kadar sertleşene kadar bekletilip kurutulan ama protein ve yağ dolu peynirler. Buzdolabı olmadan aylarca dayanabilen kurutulmuş yoğurtlar bu düzenin parçasıdır. Ekmek hayati önem taşır ama bu bildiğiniz ekmeklerden değildir. Kısa süren ticaret sezonunda elde edilebilen tahıllardan yapılan yoğun ve ağır bir ekmektir. Her ısırıkta maksimum kalori sağlamak ve bozulmadan haftalarca dayanmak üzere tasarlanmıştır. Ancak bu ortamın ne kadar zorlu olduğunu asıl gösteren şudur. Sebze ve meyveler çoğu çobanın yılda belki bir veya iki kez gördüğü lükslerdir. Tüm beslenme düzeni, hayvanların sağlayabildikleri ve kısa yaz sezonunda depolanabilenler etrafında döner. Gıda depolama sistemleri de dahicedir. Yerküreyi doğal bir buzdolabı olarak kullanarak sıcaklığı sabit tutan yeraltı çukurları.
Besin değerlerini yok etmeden nemi alan kurutma teknikleri ve gıdayı sadece korumakla kalmayıp besin değerini artıran fermantasyon süreçleri kullanılır. Bu insanlar, atalarımızın bildiği ama bizim büyük ölçüde unuttuğumuz gıda bilimini çok iyi anlıyorlar. Fakat depolama sürekli bir risk taşır. Sıcaklık dalgalanmaları aylarca süren yemek hazırlığını bozabilir. Kemirgenler bir ailenin tüm kışlık yiyecek stoğunu yok edebilir. Nem, ölümcül küf oluşumuna neden olabilir. Her aile, gıda depolamadaki tek bir hatanın bahar gelmeden açlık anlamına gelebileceği bilgisiyle yaşar. İnsanlar aşırı hayatta kalma durumlarını hayal ettiklerinde, fırtınalarla savaşan erkekleri gözlerinin önüne getirirler. Vahan koridorunda hayatta kalmak genellikle kadınlara bağlıdır. Erkekler sürüleri takip ederken, kadınlar ev cephesini yönetir ve kıt kaynaklarla aileleri hayatta tutarlar. Burada yemek hazırlamak bir hayatta kalma mühendisliğidir. Minimum yakıt, ilkel aletler ve sınırlı malzemeyle her öğün konfor için değil, maksimum kalori, besin ve verimlilik için tasarlanır, rolleri yemek yapmanın çok ötesine geçer. Bu kadınlar, hayvanları geleneksel çarelerle tedavi eden birer veterinerdir. Ham yün ve derileri, -30 derecelik soğuğa karşı koruyan giysilere dönüştüren tekstil mühendisleridir. Yetişkin becerilerini erken öğrenmesi gereken çocuklara hayatta kalma bilgilerini aktaran öğretmenlerdir. Psikolojik yük ise muazzamdır. Erkekler haftalarca uzaktayken, kadınlar tüm sorumluluğu üstlenir çocuklar, hayvanlar, yemek, yakıt ve hata payı tanımayan bir ortamda sürekli tetikte olma hali. Burada çocuk büyütmek çoğu ebeveynin asla karşılaşmadığı beceriler gerektirir. Bebekleri ısı kaynağı olmadan sıcak tutmak. Küçük çocuklara devasa hayvanların yanında güvende kalmayı öğretmek ve hayatta kalma becerilerini resmi okulun önünde tutmak gibi. 6 veya 7 yaşına geldiklerinde çocuklar hayvan bakımı, yemek hazırlığı ve günlük hayatta kalma işlerine yardım ederler. 10 yaşına gelindiğinde bir çocuğa gece boyunca ateşi canlı tutma görevi verilebilir. Başarısızlığın ölümcül olabileceği bilinciyle öğrenme, izleyerek ve yaparak gerçekleşir. Sorumluluk yaşla değil, yetenekle artar. Yine de burada bir direnç ve neşe vardır. Uzun kış geceleri, nesiller boyu bilgeliği taşıyan hikayeler, şarkılar ve şiirlerle doludur. Bu aileler, dünyanın en sert yerlerinden birinde çocuklarını nadir bir güç, amaç ve aidiyet duygusuyla büyüterek derin bağlar kurarlar.
Modern dünyada çiftlik hayvanları birer mal varlığıdır. Vahan koridorunda ise onlar yaşam bağlarıdır. Hayvanlar ısı, yiyecek, ulaşım, giysi ve arkadaşlık sağlar. Birini kaybetmek sadece finansal bir darbe değil, hayatta kalma ekibinin bir üyesini kaybetmektir. Her hayvanın yüzyıllardır süren adaptasyonla şekillenmiş bir rolü vardır. Yaklar bu sistemin omurgasıdır süt, et ve yün kaynağı olmalarının yanı sıra. Vücut ısıları bir kar fırtınasında hayatta kalmak anlamına gelen canlı fırınlardır. Koyunlar giysi, battaniye ve yalıtım için yün sağlar. Hava koşullarına dayanıklı dış katmanlardan tene değen yumuşak giysilere kadar farklı türler özel amaçlar için değer görür. Keçiler ise savunmanın son hattıdır. Başkalarının yapamadığı yerlerde otlarlar. En kötü yiyeceklerle hayatta kalırlar ve diğer tüm hayvanlar yenildiğinde genellikle onlar direnir. Atlar ise ulaşımdan daha fazlasıdır. Görüşün sıfır olduğu fırtınalarda yollarını bulurlar. Donmuş nehirleri geçerler. İmkansız yükleri taşırlar ve tehlikeyi sezerler. Güvenli olmayan buzu reddederler veya çığdan önce huzursuzlanırlar. Bu hayvanlar evcil hayvan değildir. Ama sadece besi hayvanı da değildirler. Çobanlar her birini ismiyle, kişiliğiyle ve huyuyla tanır. Belirtiler ortaya çıkmadan hastalığı fark ederler. Sürü dinamiklerini anlarlar ve fırtınalar vurduğunda hangi hayvanların korunmaya ihtiyacı olduğunu bilirler. Bu bağ en zor anları katlanılmaz kılar. Yem bittiğinde ve kış pençesini gevşetmediğinde. Çobanlar hangi hayvanları kurtaracaklarına karar vermelidir. Bunlar soğuk hesaplamalar değil, isimleri, geçmişleri ve ilişkileri olan hayvanları içeren acı verici seçimlerdir. İsimlendirme gelenekleri bu derinliği yansıtır. Hayvanlara hayatta kaldıkları fırtınalar, benzersiz işaretler veya çocuklara karşı davranışları nedeniyle isimler verilir. Hayvanlar öldüğünde, özellikle acımasız kışlarda, ritüeller ve dualar sadece ekonomik kaybı değil, hayatta kalma ortağını kaybetmenin üzüntüsünü de onurlandırır. Modern meteoroloji uydulara ve süper bilgisayarlara güvenir. Ancak Vahan koridorunda çobanlar genellikle doğayı okuyarak hava durumunu daha doğru tahmin ederler. Teknolojiye görünmez olan sinyalleri yorumlarlar, belirli zirveler üzerindeki bulut şekilleri, rüzgarları günler öncesinden ele verir.
Gün batımı renkleri basınç değişimlerini haber verir ve şafak vaktinde kırağının çökme şekli onlara hayvanları daha yükseğe taşımanın ne zaman güvenli olduğunu söyler. Hayvanlar onların erken uyarı sistemidir. Koyunlar kar fırtınasından önce kümelenir. Atlar çığdan önce huzursuzlaşır. Kuşlar büyük değişimlerden günler önce uçuş rotalarını değiştirir. Yaklar fırtınaları insanlardan çok önce hissederek barınaklara çekilir ve hareket etmeyi reddederler. Rüzgar bile konuşur. Vadilerden ve araziden geçerken çıkardığı ses. Eğitimli kulaklara bir fırtınanın ne kadar güçlü olacağını ve ne kadar süreceğini anlatır. En kritik becerileri çığ tahminidir. Kar kristallerini, rüzgar yüklemesini, sıcaklık katmanlarını ve eğim açılarını okuyarak hata yapıldığında hayatta kalmanın imkansız olduğu ölümcül koşulları tespit ederler. Hava durumunun ötesinde. Bu çobanlar sürekli doğal tehditlerle karşı karşıyadır: irtifa hastalığı, donma, hipotermi ve yoğun ultraviyole yansımasından kaynaklanan kar körlüğü. Nesiller boyunca bu tehlikeleri tanımak, önlemek ve tedavi etmek için geleneksel yöntemler geliştirmişlerdir. Bu bilgiler genellikle modern ekipmanlar kadar etkili sonuçlar verir. Dünyanın en sert ortamlarından birinde hayatta kalmak makinelere değil, doğanın ustalığına bağlıdır. Yardımın günler veya haftalarca uzakta olduğu bir yerde topluluk arkadaşlıkla ilgili değil, hayatta kalmakla ilgilidir. Vahan koridorunda yüzyıllar boyunca inşa edilen sosyal sistemler, bireycilikten ziyade işbirliğine dayalı canlı bir acil durum ağı gibi çalışır. Burada izolasyon mutlak bir gerçektir. Kış fırtınaları köylerin dünyayla bağlantısını haftalarca kesebilir. Sıradan yaralanmaları veya doğumu bir ölüm kalım krizine dönüştürebilir. Dışarıdan yardım almayan topluluklar kendi tıbbi bilgilerine güvenirler. İnsanlar bitkileri, hayvansal ürünleri ve her zaman ellerinin altında olan malzemeleri kullanarak enfeksiyonları tedavi etmeyi, ateşi düşürmeyi ve kırık kemikleri yerine oturtmayı bilirler. Bu ilkel bir tıp değil, aşırı kıtlık için rafine edilmiş bir sağlık hizmetidir. Bu toplulukları asıl bir arada tutan şey kaynak paylaşımıdır. Söylenmemiş kurallar karşılıklı yardımlaşmayı yönetir. Eğer yırtıcılar bir ailenin sürüsünü tehdit ederse, herkes buna karşılık verir. Eğer yiyecek stokları hava şartları nedeniyle kaybolursa, Komşular sorulmadan paylaşırlar. Bir aile hayvanlarını kaybederse topluluk yeniden inşa etmeye yardım eder. Bu yükümlülükler kağıda dökülmez. Çocukluktan itibaren öğrenilir. Katılım pazarlığa kapalıdır. Yardımı reddetmek, İhtiyacınız olduğunda yardım alamamak demektir ve bu ortamda bu durum ölümcül olabilir. Sonuç: modern toplumlarda nadiren görülen bir güven ve uyum seviyesidir. Arazi yönetimi sistemin hassasiyetini gösterir. Ailelerin otlatma hakları vardır ama aynı zamanda sorumlulukları da vardır. Aşırı otlatma yok. Erişim yollarını engellemek yok. Su kaynaklarının ve barınakların ortak bakımı var. Hayatta kalmak, kullanmak kadar ölçülü olmaya da bağlıdır. Misafirperverlik de aynı mantığı izler. Her yolcu doyurulur, barındırılır ve korunur. Bu sadece nezaket değil, bir sigortadır. Bugünün yabancısı. Yarın bir kar fırtınasında can simidiniz olabilir. Uzun kış geceleri kültürü ve akıl sağlığını ayakta tutar. Hikaye anlatımı hayatta kalma bilgisini ve değerleri aktarır. Müzik ve şiir duygusal bağları güçlendirir. Bu gelenekler hep birlikte bir ruh sağlığı desteği görevi görerek izolasyonu ve stresi hafifletir. En karanlık aylarda hem bireylerin hem de toplulukların dirençli kalmasını sağlar. Dünyanın en zorlu yerlerinden birinde hayatta kalmak, kas gücü veya ekip çalışmasından daha fazlasını gerektirir. Sürekli tehlikeye, kayıplara ve tek bir hatanın ölümcül olabileceği gerçeğine karşı dirençli bir zihin yapısına sahip olmalısınız. Vahan koridorunda inanç sistemleri bu psikolojik temeli sağlar. Vahan halkının çoğu, Şii İslam'ın itidal, eğitim ve toplumsal dayanışmaya odaklanan bir kolu olan İsmaili Müslümanlarıdır. Bu, katı kurallardan ziyade hayatta kalma odaklı şekillenmiş, işbirliğini ve karşılıklı desteği her türlü doktrinin üzerinde tutan bir inançtır. Eğitime verilen bu önem, bilginin nesiller boyu korunmasına yardımcı olur. Resmi okullar olmasa bile çocuklara okuma yazma, matematik ve kültürel tarihin yanında hayatta kalma becerileri de öğretilir. Dinin ötesinde, toprağın kendisiyle derin bir manevi bağ vardır. Dağlar sadece birer arazi parçası değil, onlar hem koruyucu hem de tehdit. Hem yaşam hem de ölüm kaynağıdır. Bu bağlantı, insanlara en ağır zorlukları katlanılabilir kılan bir amaç ve aidiyet duygusu verir. Burada kaderi kabullenmek pasif bir eylem değildir. Disiplinli bir odaklanmadır. Bir felaket yaşandığında veya fırtına sürünün yarısını yok ettiğinde, enerji umutsuzluğa değil, Hala nelerin kurtarılabileceğine harcanır. Bu zihinsel kontrol herhangi bir hayatta kalma becerisi kadar hayati önem taşır. Dua ve meditasyon, baskı altında sakin kalmak için pratik araçlar sunar. Kararların yaşamla ölüm arasındaki farkı belirlediği bir yerde zihin berraklığı ve duygusal kontrol temel gereksinimlerdir. İlahi takdire olan inanç, yıkılmadan kayıplara göğüs germeyi sağlar. Acı çekmek anlamsız değildir. Hayatta kalmayı ve yenilenmeyi de içeren daha büyük bir döngünün parçasıdır. Bu manevi çerçeve işbirliğini pekiştirir. Başkalarına yardım etmek sadece mantıklı bir hareket değil, ahlaki bir görevdir. Kaynakları paylaşmak bir seçenek değil, bir zorunluluktur. Bu inançlar hep birlikte Vahan koridorunda yaşamı mümkün kılan psikolojik gücü ve sosyal bağları oluşturur. Vahan koridorundaki topluluklar, yüzyıllardır uç sınırlardaki doğayla şekillenmiş hassas dengeler sayesinde hayatta kaldılar. Bugün ise bu sistemler tehdit altındadır. İklim değişikliği yüksek rakımlı bölgeleri dünyanın diğer yerlerinden çok daha hızlı etkiliyor. Eskiden tahmin edilebilen kar yağışları ve sıcaklıklar artık düzensizleşti. Bu durum hayvanları, bitkileri ve çobanların nesillerdir güvendiği ritmi bozuyor. Geri çekilen buzullar yaz otlakları için suyu azaltırken, meralar sürülere yetmeyecek kadar kurak veya çok ıslak hale geliyor. Geleneksel göç yolları çöküyor, hayvanlar öldükçe tüm hayatta kalma zinciri zayıflıyor. Daha az besi hayvanı demek daha az yiyecek, yakıt, giysi ve gelecekteki felaketlere karşı daha az direnç demektir. Yüzyıllardır hayatı sürdüren yapılar giderek daha kırılgan bir hal alıyor. Aynı zamanda gençler daha kolay bir yaşam arayışıyla şehirlere ve yabancı ülkelere gidiyorlar. Onlarla birlikte öğrenilmesi 10 yıllar süren ve sadece yaşayarak aktarılan kadim bilgiler de gidiyor. Bu bilgeliği devralacak kimse kalmadığında gelenekler sessizce yok oluyor. Modern teknoloji hem yardım hem de risk getiriyor. Güneş panelleri ve iletişim araçları güvenliği artırsa da yerel olarak tamir edilemeyen sistemlere bağımlılık yaratıyor. Oysa geleneksel araçlar, yerel beceriler ve malzemelerle onarılabilecek şekilde tasarlanmıştı. Dış yardımlar ise karmaşıklığın bir başka boyutunu ekliyor. İyi niyetli programlar, geleneksel kaynak paylaşımı ve gıda depolama sistemlerine farkında olmadan zarar verebiliyor. Bu da yardım sona erdiğinde toplulukları daha savunmasız bırakabiliyor. Ekonomik baskılar hayatta kalmayı daha da zorlaştırıyor.
Nakit para bir gereklilik haline geldikçe aileler zor kararlarla yüzleşiyor. Paraya ihtiyaç duydukları için hayvanları satmak mı yoksa uzun vadeli direnç için onları tutmak mı? Çoğu zaman hayatta kalma içgüdüsü yenik düşüyor. Hatta dil bile risk altındadır. Bu bilgilerin çoğu hava durumundaki ince değişimleri, hayvan davranışlarını ve çevresel işaretleri tanımlayan kelimelerin içinde yaşar. Bu diller yok olduğunda bilgi de onlarla birlikte yok olur. Şu andaki en büyük zorluk dengedir. Yüzyıllar boyunca gücünü kanıtlamış geleneksel sistemleri bozmadan yararlı modern araçları entegre etmek. Bazı topluluklar karma yaklaşımlar deniyor. Ancak bu kadar hassas bir yerde küçük hatalar bile kalıcı sonuçlar doğurabiliyor. Vahan koridorunun çobanları, çoğumuzun hayal bile edemeyeceği, hayatta kalmanın modern dünyanın unuttuğu becerilere bağlı olduğu bir dünyada yaşıyorlar. Çoğu insanı bunaltacak zorluklarla yüzleşiyorlar. Ancak dünyanın en düşman ortamlarından birinde sadece hayatta kalmakla kalmamış. Aynı zamanda zengin ve anlamlı hayatlar kurmuşlardır. Vahan koridorundaki çoban hayatının en çok hangi yönü sizi şaşırttı? Hiç bu toplulukların her gün karşılaştığı aşırı soğuk veya izolasyonu andıran bir deneyim yaşadınız mı? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlarda paylaşın. Ve başka hangi ekstrem hayatta kalma topluluklarını incelememi istediğinizi bana bildirin. Sizden haber almayı her zaman heyecanla bekliyoruz. Kanala abone olmayı ve yeni videolarımızda görüşebilmemiz için bildirim zilini açmayı unutmayın. Bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkürler. Umarım bu bölümden keyif almışsınızdır. Desteğiniz bizim için gerçekten çok önemli. Size en iyi şansları diliyorum.
Bu muhteşem maceraya bizimle katıldığınız için teşekkür ederiz. Düşüncelerinizi yorumlara yazın, beğenmeyi ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.